Ben hayatımda böyle bir şey yemedim, böyle bir mandalina yok olamaz dedim.
Profesör Doktor İlber Ortaylı'ya "Yok böyle bir lezzet" diye anlattığı Rize mandalinasının fidanı hediye edildi.
Aşağı.
İnşallah bunu tekrar Rize'de yaygınlaştıracağız.
Ben bunu Çanakkale'de ekeceğim ve tabii buradaki gibi olmayacak. Onu söyleyeyim.
Tarihçi yazar Rize'de katıldığı bir konferansta Satsuma cinsi Rize mandalinasının lezzetini öve öve bitiremedi.
seksen altı yılında Batum'da beni televizyon müdürü karşıladı ve beni bahçelere götürdü. Mandalina yedim Satsuma. Ben hayatımda böyle bir şey yemedim, böyle bir mandalina yok olamaz dedim. Herif dedi ki var dedi. Nerede varmış dedim, Rize'de dedi. Ama yok Rize'de. Tabii bunun üzerine sordum. Galiba Ziraat Enstitüsü'nün bahçesinde bana onu ikram ettiler. Hakikaten böyle bir şey yok.
Konferansı izleyenler arasında yer alan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz, üniversitenin deneme bahçesinden tescilli R T Ü Yıldızı isimli Rize mandalinası fidanı getirterek Profesör Doktor Ortaylı'ya hediye etti.
İlber Hocam, doksan beş yıllık hikayesi var Satsuma mandalinasının. Rize'de yetiştiriliyor, size bahsettiğiniz gibi. Bu tür Rize'deki tüm türlerin üniversitemizin Ziraat doksan beş yıllık hikayesi var Satsuma mandalinasının. Rize'de yetiştiriliyor, size bahsettiğiniz gibi. Bu tür Rize'deki tüm türlerin üniversitemizin Ziraat Fakültesi tarafından dayanıklılığına, üretkenliğine, verimliliğine göre yetiştirilmiş, kullanılmış bir türü. Bunu size hediye etmek istiyorum.
Eğlenceli diyalogların yaşandığı o anlarda Ortaylı fidanı Çanakkale'de ekeceğini söyledi.
Hakikaten o bayiler bir derya.
İnşallah bunu tekrar Rize'de yaygınlaştıracağız.
Ben bunu Çanakkale'de ekeceğim ve tabii buradaki gibi olmayacak. Onu söyleyeyim size.
Rize'de yaklaşık doksan beş yıllık bir geçmişe sahip olan Satsuma mandalinası için iki bin on üç yılında Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Keziban Yazıcı yürütücülüğünde başlatılan çalışmalar sonucunda yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçte dokuz yeni mandalina çeşidi Tarım ve Orman Bakanlığı Tohumluk Tescil ve Sertifikasyon Merkezi'ne tescil ettirildi. Yeni çeşitler Türkiye Meyve Çeşit Listesi'ne R T Ü Yıldızı, Rizem, Pazarın Yıldızı, Senem, İyiderem, Dere Pazarım, Kuzey Yıldızı, Erten ve Derin isimleriyle Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi adına kaydedildi.